Yaptı da sen yapmadın.
Anacığım benim uzmanım yaptı.
Tamam.
Ben yapmam şart mı?
Var mı?
Şartlı benim. Bu yaptı ya, benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağrı uzmanı yaptı.
Ben bilmiyorum. Kapandığım yerde kimin yaptı?
Ya kapandı ya o zaman görmediğine göre bu şahıs yapanı uzmanım yaptı benim.
Ha.
Bir de suçlama ya lütfen. Suçlama lütfen. Yapılmadı diye bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz siz ya?
Niye, kim yaptı ki?
Ne biçim şeysiniz siz ya?
Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya?
Nasıl bana yapılmadı diyor.
Yapılmadı demek farklı, hakaret başka.
Tamam sus sus sus. Terbiyesiz, şey bunu tabur dedim gönderin bu terbiyesizler ya.
Ya hakaret başka ya. Hakaret bambaşka ya.
Nereden geldi terbiyesizler size?
Hakaret bambaşka.
Yeter ya iki gündür anam ya.
Ya tamam da ne demek ya?
Ya iki gündür anam ya. Yeter ya.
Demek ne demek doktor bey?
Ne gözünden bakmayın.
Dersiniz böyle konuşulmaz ya.
Konuşurum ben.
Hayır.
Gidin defolun.